Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda İkinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan gelişmeler ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını arkadaşlar işleyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında gerçekleşmiştir. Bakın şunları e, bileceğiz. Şimdi eğer ki size bir olay sormuşsa ve bu olay Osmanlı tarihinde bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındaki bir olayın sebebi nedir derse arkadaşım, cevabı Birinci Dünya Savaşı'dır. Bakın bunu bilelim. Mesela arkadaşlar bunu niye verdim? Arkadaşlar geçen sene Ö S Y M bunu sormuştu. otuz dokuz kırk beş yıllar arasında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki nüfus artış hızının azalma sebebini sormuştu arkadaşlar. Bunu bilelim arkadaşlar. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'ndeki e, gerçekleşen bir olayın e, tarih aralığı otuz dokuz kırk beşte sebebi İkinci Dünya Savaşı. Eğer Osmanlı Devleti'nde bin dokuz yüz on dört on sekiz yılları diyorsa arkadaşlar cevabı da neye doğru gidecek? Birinci Dünya Savaşı'na gidecek. Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı'nın kaç yılları arasında olduğunu arkadaşlar bilmemiz önemlidir. Peki arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda savaşan gruplar kimler? Mihverler ve müttefik devletler. Bunları da arkadaşlar muhakkak bileceğiz. Mihverlerde kimler var? Müttefiklerde kimler var? Bunlar arkadaşlar bilelim. Mihverler kimler? Almanya, İtalya, Japonya. Peki müttefiklerde kimler var? İngiltere, Fransa, S S C B ve A B D. S S C B arkadaşlar neydi? Rusya, Sovyet Rusya'ydı. Peki buraya iyi bakalım. İngiltere, Fransa, Rusya. Birinci Dünya Savaşı'nda da beraber, İkinci Dünya Savaşı'nda da beraberler. Sıkıntı yok. Yalnız şöyle, tamam o dönemde Çarlık Rusya, tamam kabul ediyorum. Ama bu dönemde yine Sovyet Rusya. Yani bu üç devlet yine aynı yerde. Bakın Amerika da aynı yerde. Yalnız İtalya karşı tarafta. Peki sorumuz şu. İtalya niye karşı tarafa geçti? Çünkü arkadaşlar İtalya Birinci Dünya Savaşı sonrası bu devletler arkadaşlar ne yapmıştı? Küsmüştü. Niye küsmüştü? Çünkü kendisine vaat edilen yerler kendisine verilmemiş ve İtalya ne yapmıştı? Bu sefer karşı tarafta savaşa girmiştir arkadaşlar. Peki bunları da arkadaşlar muhakkak ama muhakkak ezberlemenizi istiyorum. Önemlidir. Özellikle arkadaşlar Fransa lideri Charles de Gaulle, bunu muhakkak bilin arkadaşlar. Şimdi görelim. Alman lideri Adolf Hitler hayat sahası politikasını gerçekleştirmek için savaşa girmiştir. Japon lideri arkadaşlar Mussolini. Bu da arkadaşlar Mare Nostrum politikasını gerçekleştirmek için e, İkinci Dünya Savaşı'na girmiştir. Zaten İtalya'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesinin sebebi de şudur. Birinci Dünya Savaşı'ndaki beklediği kazancı elde edememesidir. Zaten Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesinin sebebi arkadaşlar neydi? Versay Anlaşması'nı ne yapmaktı arkadaşım? Değiştirmekte. Peki Fransa lideri de Gaulle. Arkadaşlar bakın.
De Gaulle önemlidir. Neden? Fransa ikinci Dünya Savaşı'nın, pardon, Fransa ikinci Dünya Savaşı'nda Almanya tarafından işgal edilecek ve General Charles de Gaulle Fransa üzerinde kurulan Vichy hükümeti tanımayacak ve Fransa'da e, Fransız güçlerle Almanya'ya karşı direnişi devam ettirecek olan liderdir. Bunu arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bilelim. Peki Japon lider Hirohito. Arkadaşlar bakın, Japonlar hakkında A Y T'de üç kişinin adını bilmen gerekiyor. Kimdir bunlar? Mutsuhito. Mutsuhito. Mutsuhito'yu görmüştük arkadaşlar. Ne yapmıştı Mutsuhito? Meiji restorasyonunu arkadaşlar yapmış ve Japonya'yı ne yapmıştı? Bir güçlü bir devlet durumuna getirmişti. Peki arkadaşlar Hirohito Hirohito ne yapmıştı arkadaşım? İkinci Dünya Savaşı'ndaki Japon hükümdarıydı. Ve arkadaşlar Yamamoto. Bunun da arkadaşlar benim Yama, Yamamoto. Bu da arkadaşlar birazdan anlatacağım. Pearl Harbor baskını yapan Japon generaldir arkadaşlar. Bunu bilelim. Bakın gerçekten bu üç tane isim bir soru tarzıdır, bilelim. Meiji Restorasyonu kim yaptı? Mutsuhito. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Japon İmparatoru kimdi? Hirohito. Peki İkinci Dünya Savaşı'nda Pearl Harbor baskını yaparak Hawaii'deki A B D donanmasını batıran e, Japon e, komutan kimdir? Cevaplı arkadaşım Yamamoto. Bu üç tane isim arkadaşlar bilelim. Peki A B D lideri Roosevelt ve Truman, e, ikisi beraber yönetmiyor. Roosevelt son e, yedi sekiz ayda arkadaşlar kanserden ölecek. Yerine Truman geçecek ve arkadaşlar Sovyet lideri de Stalin'dir. Bunlar arkadaşlar muhakkak ezberleyin. Özellikle de Gaulle arkadaşlar iyi bilin. Neydi de Gaulle arkadaşlar? Fransa'daki Vichy hükümetini tanımayarak Almanya'ya karşı direnişi devam ettiler. E, Fransız e, komutanın adıdır. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda o kadar kahramanlaşacak ki İkinci Dünya Savaşı sonrası Fransa'nın arkadaşlar nesi olacaktır? Cumhurbaşkanı olacaktır. Peki arkadaşlar savaşın nedenlerini diğer videoda görmüştük. Devletler birbirine saldırmak için bir bahane arıyordu ve arkadaşlar savaşı başlatan olay Ö S Y M tarafından iki kere soruldu. Hem başlatan olay nedir dedi ve Almanya kimle beraber işgal ettiği sorusu Ö S Y M tarafından iki kez sorulmuştur. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nın başlatan olay Almanya'nın Polonya'yı ne yapmasıdır? İşgal etmesidir. Bu soru çıktı. Peki arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on bir K P S S'de arkadaşlar böyle bir soru sorulmuştu. Almanya Polonya'yı hangi devletle işgal etti? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Almanya beraber geldi. İkisi Polonya'yı işgal etti ve ikisinin Polonya'yı işgal etmesiyle İkinci Dünya Savaşı arkadaşlar otomatik olarak başlamıştır.
Peki arkadaşlar, Almanya Polonya'yı işgal etti. İşgale dururdu mu? Hayır arkadaşlar. Çünkü hayat sahası ne diyordu? Alman halkının refahı için zengin olan bölgeleri ele geçirmek gerekiyordu. Peki Almanya nereleri işgal etti? Polonya, Danimarka, Norveç, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Yugoslavya, Yunanistan ve geliyor arkadaşlar Fransa'yı ne yapıyor? İşgal ediyor. Yani arkadaşlar Almanlar bir anda arkadaşlar ne yapıyor? Ne yapıyor? Avrupa'nın çoğunun arkadaşlar ne yapacaktır? Ele geçirecektir. Bununla alakalı soru geleceğini zannetmiyorum. Fransa ile alakalı birkaç tane bilgi var. Şimdi bunları göreceğiz. Peki arkadaşlar, Maginot hattı. Bunu muhakkak ama muhakkak bilelim arkadaşlar. Ö S Y M sormadı, sorabilir. Nedir Maginot hattı arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı sonrası Al-, e, Almanya arkadaş şöyle söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya ağır bir yara alıyor ve buna ağır yarayı indiren arkadaşlar Fransa'dır. Ve Fransa Almanya'nın ayağa kalkıp tekrardan kendisine saldırmasından korktuğu için Alman sınırına Maginot hattını kuruyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar önemlidir. Der ki size Birinci Dünya Savaşı sonrasında Almanya'ya karşı kara savunma hattını kuran devlet kimdir? Fransa'dır. E, peki kurduğu hattın adı nedir arkadaşım? Maginot hattıdır. Peki arkadaşlar bakın. Bakın. Almanya Polonya'yı işgal ediyor. Danimarka, Norveç, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Yugoslavya ve Yunanistan işgal ediyor. Bunlar normal. Normal. Bunda bir sıkıntı yok. Almanya'nın e, çok güçlü olduğunu göstergesi değildir. Bu devletlerden herhangi birinin eline geçirmesi. Yalnız Fransa'yı Almanya'nın çok kısa bir sürede işgali, işgal etmesi Almanya'nın çok güçlü bir devlet olduğunu gösteriyor. Neden? Çünkü Almanya Maginot hattını ne yapıyor arkadaşlar? Bir anda aşıyor. Bu da Avrupalı devletlerde Almanya'nın ne kadar güçlü bir devlet olduğunu ne yapıyor arkadaşlar? Ortaya çıkarıyor. Peki Vichy hükümeti arkadaşlar Ö S Y M bunu kaç yılında sordu? iki bin on üç yılında arkadaşlar bunu L Y S dört sınavında soruldu arkadaşlar. Vichy hükümeti nedir? Fransa'nın pardon, Fransa'nın Alman işgaline uğraması üzerine ya da Almanya'nın Fransa'yı işgal etmesi üzerine Paris'te kurulan Alman yanlısı hükümetin adı nedir dedi. Ö S Y M arkadaşlar bu soruyu sordu. Bunu arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bilelim. Almanya Fransa'yı işgal etti ve Paris'e kendine bağlı bir hükümet kurdu. Bu hükümetin arkadaşım adı Vichy hükümetidir. Arkadaşlar senesi iki bin on dört. Ee, yanlış söyledim. Güzel. Peki arkadaşlar, Almanya bu kadar yeri nasıl işgal etti? Demek ki arkadaşlar güzel bir savaş planı var. Arkadaşlar Almanya'nın ikinci Dünya Savaşı'nda uyguladığı politikanın adı Yıldırım Harekatı'dır. Yıldırım adı üstünde. Osmanlı'da böyle bir ünvan kullanan padişah vardı. Yıldırım Beyazıt'tı. Niye ona Yıldırım Beyazıt diyorlardı arkadaşlar? Çünkü savaş alanlarında çok hızlıydı. Almanya'nın ikinci Dünya Savaşı'nda uyguladığı politikanın adı Yıldırım Harekatı'dır. Peki nedir Yıldırım Harekatı?
Düşmanının beklemediği anda yapılan ani saldırı adı arkadaşlar Yıldırım Harekatı'dır. Ve Yıldırım Harekatı say- sayesinde az önce anlattığım Almanya arkadaşlar bu bölgeleri zorlamadan ne yapmıştı arkadaşım? Ele geçirmişti. Arkadaşlar şu Maginot Hattı, Vichy hükümeti, bu ikisini muhakkak ezberleyin. Bu senede beklediğim e, bu ikisinden biri bu sene muhakkak gelir arkadaşlar. Peki arkadaşlar Kartal hücumu ya da Kartal Harekatı. Kartal nereden saldırır arkadaşlar? Havadan. Şunu bilelim. Kartal Harekatı arkadaşlar şudur. Almanya'nın İngiltere'ye karşı yapmış olduğu başarısız hava saldırısının adı arkadaşlar Kartal Harekatı'dır. Almanya Kartal Harekatı'nda başarısız olmuştu. Peki şöyle diyelim arkadaşlar. Şurası İngiltere. E burası da arkadaşım Almanya. Arada deniz var. Almanya'nın amacı İngiltere ile geçirmekse ya havadan gidecek ya da denizden gidecek. Çünkü kara bağlantısı yok. Kartal Harekatı başarısız olunca arkadaşlar Almanya bir tane plan ortaya koyacak. Diyecek ki ben İngiltere'ye denizden saldırayım. Bunun adı da Deniz Aslanı Operasyonu'dur. Ama arkadaşlar gerçekleşmemiştir. Almanya arkadaşlar İngiltere'ye Kartal Harekatı'nda ya da Kartal Hücumu'nda başarısız olunca savaşın uzayacağını anlıyor ve savaş uzarsa maliyeti artıyor, kaynak gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar dünyada en fazla yeraltı kaynakları olan e, Rusya arkadaşlar saldıracaktır. Arkadaşlar bakın, Rusya ile Almanya arasında savaş öncesinde bir birliktelik var. Hatta aralarında saldırmazlık anlaşması var ama arkadaşlar Adolf Hitler Barbarossa Harekatı'yla Sovyetlere saldıracaktır. Arkadaşlar bunu da bilelim. Almanların Rus topraklarını işgal ettiği asker harekatının adı nedir? Adı Barbarossa Harekatı'dır. Ve arkadaşlar Almanya ilk başta çok başarılı olacaktır. Ve arkadaşlar başarılı olan Almanya Stalingrad'da, Moskova'da ve Leningrad'da Alman orduları ne yapılacaktır arkadaşım? Durdurulacaktır. Barbarossa Harekatı'nda Alman ordularının durdurulması İkinci Dünya Savaşı'nın arkadaşlar ne yapmıştır? Seyrini değiştirmeye başlamıştır. Peki arkadaşlar bakalım Almanya Barbarossa Harekatı'nda neden başarısız olmuştur? Ya da arkadaşlar Rusya'yı işgalinde arkadaşlar neden başarısız olmuştur derse arkadaşlar sebepleri net ve açık. Arkadaşlar kış şartları, bakın bu kış şartları Rusya'yı arkadaşlar sürekli bir şeylerden kurtarmış. Mesela Napolyon'un yapmış olduğu devrim savaşlarında Rusya'nın Fransa'yı yenmesine etki eden olaylardan bir tanesi bu. İkinci Dünya Savaşı Sarıkamış Harekatı, İkinci Dünya pardon Birinci Dünya Savaşı Sarıkamış Harekatı, İkinci Dünya Savaşı Barbarossa Harekatı, hep kış şartları. Peki arkadaşlar Alman ordusunun merkezden uzaklaşması. Evet arkadaşlar ta Rusya'nın içlerine kadar gidiyorsun. E, orduyla merkez arasındaki bağlantı kopuyor. E, lojistik destek alamıyorsun. Otomatik olarak ne yapıyorsun arkadaşlar? Gücün zayıflıyor.
Bir de arkadaşlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği halkının Almanlara karşı gerilla taktiği, gerilla savaşı başlatması arkadaşlar. Bu da önemlidir dostlarım benim. Mesela bir tane film vardı, Kapıdaki Düşman. Onu izlediğinizde arkadaşlar şu olayı çok iyi bir şekilde anlarsınız. Peki dostlarım, ödünç verme ve kiralama yasası. Bakın bir yerde savaş varsa orada her zaman A B D bir tarafa sürekli silah satar, cephane satar. Birinci Dünya Savaşı'nda da bunu yapmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda da bunu yapmıştı arkadaşlar. Yine İkinci Dünya Savaşı aynı Birinci Dünya Savaşı gibi Avrupa'da çıkıyor, daha sonra dünyaya yayılıyor. İkinci Dünya Savaşı çıktığında Amerika hemen taraf olmuyor. Savaşanlara arkadaşlar ödünç verme ve kiralama yasası, savaşanlar derken müttefiklere ödünç verme ve kiralama yasasıyla arkadaşlar askeri ve e, ekonomik yardımda bulunan devlet arkadaşlar Amerika'dır. Peki arkadaşlar, kendinizi müttefikler gibi düşünün. Amerika tarafsız ama sizin düşmanınıza silah ve cephane satıyor. Ne yaparsınız? Arkadaşlar Amerika'ya bir gözdağı verirsiniz ve gözdağı da arkadaşlar Amerika'ya Pearl Harbor baskınıyla verilmiştir. Pearl Harbor baskını arkadaşlar ya da Pearl Limanı arkadaşlar, bazen Pearl Limanı olarak veriyor. Pearl Harbor baskını ya da Pearl Harbor, e, Pearl Limanı baskını arkadaşlar, arkadaşlar nedir bu? Japonya'nın A B D donanması yapmış olduğu hava saldırısının adına arkadaşlar biz Pearl Harbor baskını diyoruz. Ve bu olay sonucunda Amerika neye girmiş arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Bakın A B D'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmasıyla İkinci Dünya Savaşı'na katılması birbirine benzerdi. Birinci Dünya Savaşı'na ne yapıyordu Amerika? İtilaf devletlerine silah ve cephane satıyordu. Bunun üzerine Almanya ne yapmıştı? Alman denizaltıları A B D gemilerini batırmış ve A B D Birinci Dünya Savaşı'na girmişti. İkinci Dünya Savaşı yine aynısı arkadaşlar. Amerika ödünç verme ve kiralama yasasıyla müttefiklere arkadaşlar yardım ediyor. Bunun üzerine arkadaşlar mihver devletlerden olan Japonya Pearl Harbor baskını yapıyor ve buradaki A B D donanmasını batırıyor ve bunun üzerine arkadaşlar A B D İkinci Dünya Savaşı'na katılmıştır. Bunu muhakkak bilelim. Mesela nasıl sorar? Bakın buradan nasıl sorar? Der ki ödünç verme ve kiralama yasasıyla müttefiklere yardım eden devlet kim? A B D. Pearl Harbor baskını sonucunda İkinci Dünya Savaşı'na kim girdi arkadaşlar? Cevap A B D. Pearl Harbor baskını yaparak Japonya'yı ikinci Dünya pardon Amerika'yı İkinci Dünya Savaşı'na kim soktu? Cevap arkadaşlar Japonya'dır. Peki arkadaşlar Japon e, Japon General Yamamoto arkadaşlar muhakkak bilin Pearl Harbor baskını yapan komutandı. üç tane Japon bilecektik. Mutsuhito, Hirohito, Yamamoto. Bu üçünü arkadaşlar bileceğiz. Mutsuhito neyi yapmıştı? Meiji Restorasyonunu. Peki arkadaşlar E, Hirohito kimdi? İkinci Dünya Savaşı'ndaki Japon general, pardon Japon imparator. Yamamoto arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda Pearl Harbor baskınını yaparak A B D'nin İkinci Dünya Savaşı'na girmesine sebep olan e, gelişme yapan komutandır. Peki arkadaşlar kamikaze uçakları. Bu nedir arkadaşlar? Japon intihar uçaklarıdır arkadaşlar. Japon pilotlar sadece bomba atıp uçakla beraber merkeze dönmüyor. Aynı zamanda alıyor o uçağı o gemiye çarptırıyor ya da oradaki merkeze çarptırıyor. Amaç ne? Oraya daha fazla zarar verebilmek için. Baktığınızda çok şey gelebilir böyle. Ee, nasıl söyleyeyim? Vay be Japonlara bak ne kadar delikanlı, ölmekten korkmuyorlar. Hani uçağı alıyorlar adama vuruyorlar arkadaşlar. Tamam, kamikaze uçakları Pearl Harbor baskınında A B D donanmasına ağır vermiştir. Ama arkadaşlar bu şuna sebebiyet vermiştir. Arkadaşlar birçok usta işinde çok iyi Japon pilotların ölmesine ve bu da arkadaşım Japonların hava, hava gücü olarak zayıflamasına sebep olmuştur. Bunu da arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bilelim. Peki Amerika savaşa girince arkadaşlar Japonya'da Japonya ile Uzak Doğu'da deniz savaşları yapmıştır. Savaşın adı Midway Deniz Savaşı, Leyte Deniz Savaşı ve Mercan Deniz Savaşı ve bu savaşlar arkadaşlar e, Alma, e, Amerika Japonya'yı mağlup etmiş ve Uzak Doğu'da arkadaşlar gücü eline geçirmiştir. Arkadaşlar Kuzey Afrika Savaşları zaten savaş üç cephede yapılmıştır. Avrupa cephesi, Uzak Doğu cephesi ve arkadaşlar Afrika, e, Afrika cephesi. Uzak Doğu cephesinden sonra arkadaşlar Kuzey Afrika cephesinde Batı Çölü Harekatı ve Meşale Harekatı yapılmış ve arkadaşlar müttefikler Afrika'dan, müttefikler Mihver devletleri Afrika'dan arkadaşlar çıkarmışlardır. Peki arkadaşlar, peki arkadaşlar Normandiya çıkarması önemli. Er Ryan'ı Kurtarmak adlı filminde bunu çok güzel şekilde anlatmıştır. Peki nedir Normandiya çıkarması arkadaşlar? Müttefik devletler arkadaşlar Normandiya, Normandiya çıkarmasını arkadaşlar yaparak Fransa'yı Alman işgalinden kurtarmaya çalışmıştır. Bunu unutmayın. Ya da şöyle sorar, der ki Fransa'nın Alman işgalinden kurtulması sebep olan gelişme nedir der? Normandiya çıkarmasıdır. Önemli bilgidir arkadaşlar. Peki Normandiya çıkarmasının komutanı ise Eisenhower'dır. Bunu Soğuk Savaş döneminde arkadaşlar detaylı bir şekilde Eisenhower'ı göreceğiz. Normandiya çıkarması banko bir sorudur arkadaşlar. Bilelim bunu. Nedir Normandiya çıkarması? Fransa'nın Alman işgalinden kurtulduğu askeri harekatın adıdır. Peki arkadaşlar, savaşın son erişi nasıl olmuştur? Arkadaşlar devletler, devletler sırasıyla aynen bu şekilde ayrılmıştır. Çıkabilecek bir sorudur.
İlk ayrılan devlet İtalya, ikinci ayrılan devlet Almanya, üçüncü ayrılan devlet arkadaşlar Japonya. Bunu muhakkak ama muhakkak bu sıralamayı bileceğiz. İtalya ayrıldı. Daha sonra arkadaşlar Almanya ayrıldı. Almanya'nın savaştan ayrılması savaş nerede bitti? Avrupa'da arkadaşlar sona ermiştir. Bunu bilelim. Peki arkadaşlar en son ayrılan devlet kim? Japonya. Japonya'nın ayrılmasıyla İkinci Dünya Savaşı arkadaşlar tamamen bitmiştir. Bunu da arkadaşlar muhakkak bilelim. Peki arkadaşlar Japonya'nın savaştan ayrılmasına sebep olan olay arkadaşlar şudur. Arkadaşlar A B D'nin Japon şehirleri olan Hiroşima'ya ve Nagasaki şehirlerine atom bombası atması sonucunda Japonya İkinci Dünya Savaşı'ndan ayrılmıştır. Atan uçan adı arkadaşım Enola Gay'dır. Bunu bilirim. Peki atılan şehirler Hiroşima ve Nagasaki. Arkadaşlar atılan bombaların adı Little Boy, yani arkadaşım küçük e, çocuk diyelim. Ve arkadaşım Fat Man, şişman adam arkadaşım. Bunu da arkadaşlar muhakkak bilelim. Fat Man. A olacak arkadaşım, şişman adam. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Japonya'nın savaştan ayrılmasına sebep olan olay arkadaşlar, Amerika Japonya'yı barışa ikna edebilmek için, barışa zorlayabilmek için arkadaşlar iki tane önemli şehrine atom bombası atıyor. Hiroşima ve Nagasaki. Bu iki tane şehri bileceğiz. Atılan bombaların adı da arkadaşlar bilelim. Little Boy ve nedir arkadaşım? Fat Man'dir arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar bilelim. Peki arkadaşlar atan uçan adı da Enola Gay'dır. Peki sorumuz şu. Atom bombasını atan devlet A B D, tamam. Peki arkadaşlar atom bombasını oluşturan bilim adamı kimdi arkadaşım? Einstein'dı. Bunu da arkadaşlar bilmemizde fayda var. Albert Einstein. Evet arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları. Bakalım dostlarım, İkinci Dünya Savaşı'nı kimler kazandı, kimler kaybetti? Zaten savaş varsa bir kazanan bir de kaybeden olacak arkadaşlar. Savaşı mihver devletler yine arkadaşlar Almanya yine kaybetti. Arkadaşlar savaşı müttefik devletler kazandı. Bunu arkadaşlar bilelim. Peki mağlup devletlerle bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması imzalandı. Arkadaşlar bunu ben size İsmet İnönü dönemi ya da İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye Cumhuriyeti'nin etkileri videosunu arkadaşlar anlatacağım. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması hakkında arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. on iki ada ve Rodos arkadaşlar. Bunu bilin, on iki ada ve Rodos. Bu anlaşmayla arkadaşlar İtalya'dan alındı. Kime verildi arkadaşlar? Yunanistan'a verilmiştir. Bunu arkadaşlar bilelim. Şimdi soru bankalarının bize sürekli tuzak olarak sorduğu arkadaşlar bir sorudur. Lozan Antlaşması'nda verildi gibi gösterir. Hayır. on iki ada ve Rodos Yunanistan'a İtalya'dan geçmesine sebep olan olay İkinci Dünya Savaşı'dır. Bunu da arkadaşlar bilelim. Bunu işleyeceğiz daha sonra. Peki totaliter rejimler zayıfladı ve demokrasi arkadaşlar güçlendi. Totaliter rejim neydi arkadaşlar? Baskıcı yönetim, yani bir nevi diktatörlüktü arkadaşlar.
E, totaliter rejimlerle demokrasi birbirine ters orantılıdır. Totaliter rejimlerin zayıflamasıyla beraber Avrupa'da ve dünyada demokrasi arkadaşlar güçlenecektir. Nazizm ve faşizm arkadaşlar tamamen Avrupa'dan ve dünyadan tasfiye edilmiştir. Nazizm hala günümüzde ve faşizm günümüzde hala etkisini gösteriyor. Ee, Almanya'da hala arkadaşlar neonazistler diye arkadaşlar gruplar var. Ama yönetim olarak tamamen tasfiye edilmiştir. Peki dünyada arkadaşlar güç dengesi bozuldu. Nasıl bozuldu arkadaşlar? Mesela Almanya bir daha eski gücüne ulaşamadı. Yani şu an ekonomi olarak çok güçlü kabul ediyoruz ama eskisi gibi böyle tüm dünyada aktif olacak bir askeri güç oluşturamadı. Arkadaşlar İngiltere yine gücünü büyük oranda kaybetti. Arkadaşlar yine Fransa gücünü arkadaşlar büyük oranda kaybetmiştir. Bu da dünyada ve Avrupa'da güç dengesinin bozulması neden olmuştur. Peki bu iki devlet, bu üç tane devlet dünyadaki süper güç olma özelliğini kaybedince bu özellik arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne geçecek ve ikisi İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyanın iki, iki süper gücü olacak ve dünya liderliği konusunda arkadaşlar aralarında rekabet oluşacak ve bu rekabete de arkadaşlar biz Soğuk Savaş dönemi diyoruz. Yani çıkar mı sorularda çıkar. İkinci Dünya Savaşı sonrası Soğuk Savaş olarak adlandırılan dönemde hangi iki devlet rekabet etmiştir? A B D ve S S C B. Diğer videomuzda göreceğiz. Peki komünizm Doğu Avrupa ve Asya'ya yayıldı arkadaşlar. Komünizm İkinci Dünya Savaşı sonrasında geniş bir coğrafyaya yayılan bir rejimdir. Peki neden yayıldı arkadaşlar? Şöyle yayıldı. Almanların işgal ettiği yerler, yerleri ele geçiren Sovyetler komünizmi bu bölgelere yaymıştır. Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Doğu Avrupa'ya yaydı ya. Doğu Avrupa'ya yayılması neden olan olay Sovyetlerin işgali. Nasıl Sovyetlerin işgali? Alman işgalinden kurtardı. Bulgaristan, Romanya, Polonya, Macaristan, Çekoslovakya, buralara Sovyetler komünizmi yaydı. Peki diyeceksin ki hocam Asya ne alaka? Japonya'nın işgal ettiği yerlere de arkadaşlar yine Sovyetler girmiş ve Sovyetler bu bölgede yine komünizmi yaymıştır. Peki arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sonrası dünya barışını korumak için e, Milletler Cemiyeti kurulmuştu. Ama Milletler Cemiyeti başarısız oldu. Milletler Cemiyeti'nin başarısız olması üzerine İkinci Dünya Savaşı sonrası Milletler Cemiyeti kaldırıldı. Yerine Birleşmiş Milletler kurulmuştur dostlarım benim. Ö S Y M tarafından arkadaşlar daha evvelden sorulmuş olan bir soruydu. Öncüllü olarak sormuştu. Öncül bir, öncül iki, öncül üç arkadaşım demişti ki İkinci Dünya Savaşı sonrası toprak bütünlüğü bozulan ve ikiye bölünen ülkeler kimlerdir diye arkadaşlar Ö S Y M sordu. Almanya Doğu Batı, Vietnam Kuzey Güney, Kore Kuzey Güney olmak üzere ikiye bölünmüştü. Hala Kore arkadaşlar günümüzde ikiye bölünmüş olarak e, hala varlığını sürdürmektedir. Peki arkadaşlar sömürge devletlerinde bağımsızlık hareketleri gözükmüştür. Bakın arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sonrası sömürgecilik zayıflayacak. İkinci Dünya Savaşı sonrası arkadaşlar tamamen zayıflamaya başlayacak ve E, gücünü kaybeden İngiltere ve Fransa'ya karşı arkadaşlar Afrika'da ve arkadaşım Asya'da bağımsızlık hareketleri gözükecektir. Peki A B D Monroe Doktrinini tamamen terk etti. Monroe Doktrini arkadaşlar A Y T bu sos ikide arkadaşlar ilk videomuzda anlatmıştık. Demiştik ki Monroe Doktrini A B D'nin yalnızlık politikasıydı. A B D Monroe Doktrinini ilk kez Birinci Dünya Savaşı'na girerek ne yapmıştı? Terk etmişti ama A B D Birinci Dünya Savaşı sonrası Monroe Doktrinine geri döndü. Ama İkinci Dünya Savaşı giren A B D bir daha Monroe Doktrinine geri dönmedi. Niye? Çünkü arkadaşlar az önce ben size ne söylemiştim? Ben size demiştim ki Avrupa'da ve dünyada güç dengesi bozuldu. Almanya, İngiltere, Fransa eski gücüne kavuşamadı. Arkadaşlar bu sefer bu sefer dünyayı tehdit eden, hani dünyayı tehdit eden derken bu sefer e, Amerika'nın politikasına göre onları tehdit eden arkadaşlar yeni bir güç ortaya çıkmıştır. O da kimdir arkadaşım? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tehlikesi ortaya çıkmıştır ve Amerika Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri durdurmak için ya da komünizmin farklı bölgede yayılması önlemek için arkadaşlar dünyanın bekçiliğini savunmuştur ve Monroe Doktrini tamamen terk etmiş. İkinci Dünya Savaşı sonrası bir daha dönmemiştir. I M F kurulmuştur arkadaşlar. Bunu da bilelim. Peki A B D Monroe Doktrinini tamamen terk ediyorsa demek ki A B D dünya politikasında aktif olmaya başlayacak. Peki Amerika dünya politikasında aktif olursa doların değeri ne olur arkadaşım? Otomatik olarak artar. altmış milyondan fazla arkadaşlar insan ölmüştür, bunu bilelim. Arkadaşlar en fazla insan kimden ölmüştür? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ölmüştür. Bunu da bilelim dostlarım. Sınır değişiklikleri nedeniyle yoğun bir göç hareketi yaşanmıştır. Bu da arkadaşlar önemlidir. Neden? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları İkinci Dünya Savaşı'nı doğurmamış mıydı? Evet. Birinci Dünya Savaşı sonrası yapılan anlaşmalardaki sınır değişikliklerinde millet ve mezhep özellikleri dikkat alınmamıştı. Bu da yeni çatışmalara sebebiyet olmuştu. Almanya'nın Saar, Ren, Sudetleri alabilmesinin sebebi neydi? O bölgenin çoğunluğu Alman ama Almanya'nın dışında. Bu çatışmaya sebebiyet oluyor. Mesela bizim Bulgaristan'la ve Yunanistan'la Balkanlar'da kalan Türkler arasında, hani Balkanlar'da onların sınırları içerisinde kalan Türkler nedeniyle çatışmamız yok mu aramızda? E var. Arkadaşlar tekrardan çatışma olmasın diye ülkesi dışında olan arkadaşlar milletler kendi ülkelerine göç ettirilmiştir. Amaç neyi korumaktır? Çatışmayı önlemektir. Arkadaşlar beklediğim banko bir sorudur. Bakın bu soru gelir, der ki İkinci Dünya Savaşı sonrası savaş suçlarının yargılandığı şehirler neresidir der. Tokyo verir, Nürnberg verir ya da arkadaşlar yanına Münih verir arkadaşlar. Bunu unutmayın, Münih değil Tokyo ve Nürnberg mahkemelerinde savaş suçları arkadaşlar ne yapılmıştır? Yargılanmıştır. Bunu da bilelim dostlarım. Peki üç tane kavramımız var arkadaşlar. Antisemitizm, Yahudi aleyhtarlığı arkadaşlar Almanya'da uygulanmış Yahudi aleyhtarlığı. Hatta arkadaşlar kristal Gecesi diye arkadaşlar bir olay gerçekleştirmiştir. Gerçekleşmiştir Almanya'da İkinci Dünya Savaşı öncesi. Yahudilere ait tüm iş yerleri ne yapılmıştır? Bir anda talan edilmiştir. Holocaust katliamı arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı sonrası yapılan Yahudi soykırımıdır. Birleşmiş Milletler arkadaşlar bakın iki tane olayı e, soykırım olarak kabul eder. Birincisi Holocaust katliamı, yani Yahudi soykırımı arkadaşlar. Diğer arkadaşlar bakın muhakkak bilin. Srebrenica arkadaşım, Srebrenica katliamı arkadaşlar. Bunu muhakkak ama muhakkak bilmemiz gerekiyor. ÖSYM'nin hiç sormadığı ama arkadaşlar her sene gündeme gelen arkadaşlar Srebrenica katliamı doksan altı senesinde Boşnaklara karşı yapılan arkadaşlar katliamın adı Srebrenica katliamıdır. Birleşmiş Milletler'in soykırım olarak kabul ettiği iki tane gelişmedir. Peki Auschwitz kampı arkadaşlar, bu da Ee, Yahudi toplama kampıdır. En büyük Yahudi toplama kampı Auschwitz kampı arkadaşlar Polonya'da kurulmuştur. Evet dostlarım, bu videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda İkinci Dünya Savaşı sonrasında e, sırasında toplanan konferansları işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.